Harikalar Diyarı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ciğerimiz var, karaciğerimiz var, sonra normal dalağımız falan var. Bunlar koyun ciğeri ve dalakları kasaplardan bulabilirsiniz. Artık olarak sizin elinize geçebilir. Bu durumda tavuklara nasıl bir öğün hazırlıyorum sizlerle paylaşmak istedim. Ve şimdiden iyi seyirler dilerim. İyi izleyin arkadaşlar. Biraz uğraştırıcı fakat hayvanlarınızı seviyorsanız ve iyi bir şekilde bakmak istiyorsanız kesinlikle böyle fırsatları değerlendirip onlara güzel ziyafetler sağlayabilirsiniz, yedirebilirsiniz. Bu kadar. Civcivler için çok ince doğrayın arkadaşlar. Şu an ben tavuklara hazırlıyorum. İzlemeye devam ettiğiniz sürece zaten göreceksiniz. İnce ince doğradıklarımda civcivler için olacaktır. Yani onlara ayrı öğün hazırlayacağım. Bunlar şu büyüklükler arasında tavuğa yeter zaten. Tavuk direkt yuttuğu için çok da ince kaçmaya gerek yok. Bu derece kesmeniz yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, iyi seyirler dilerim.
Now, here comes the music.
Boom, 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 boom. Gonna shoot you right down. Boom, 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 boom. Ow, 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 ow. Boom, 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 boom. Gonna shoot you right down. Boom, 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 boom. Ow, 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 ow.
İçin ayırdığım bir ünite var burada. Şimdi civcivlerimize geçebiliriz. Bakın en iyi parça bu arkadaşlar. Sanırsam bura yemek borusu veya işte bir şey neyse, gördüğünüz üzere. Şimdi bunu küçük küçük kesebildiğim kadar küçük kesebilirsem, kesemiyorum bakalım. Evet arkadaşlar, civcivimizde şeyi belli oldu. Bunu da direkt tavuklara vereceğim.
Bu ortaya yıkadı şey.
Evet arkadaşlar, şu an öğünümüz hazır. Sağ tarafta bulunan civcivlerimize özel küçüklere, sol tarafta büyük bulunan etimizde tavuklarımıza ve orta boy tavuklarımıza, feriklerimize özel olarak hazırladık. Hadi şimdi geçelim tavuklarımızın yanına. Bugün büyük bir ziyafet var onlar için.
Harikalar Diyarı'ndan tekrardan merhaba arkadaşlar. Çiftliğimize geldik. Şu an tavuklar halen de eti görmedi. Ben hemen üzerindeki civcivlere vereceğim eti alıyorum. Vay be, yapışmış altına. Yapışmış. Bir dakika. Nasıl da yapışmış. Hop, biri gitti. Vay anam vay. <laughs> Yanlışlıkla biri düştü arkadaşlar. Şimdi izliyorsunuz değil mi? Başlıyoruz. Birinin ağzında. Bir tane verelim bakın. <laughs> Neyse. Evet. Evet. Allah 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 Allah. Saldırın. <laughs> Hepiniz oraya neye koşuyorsunuz kardeş? Burada zaten var. <laughs> İşte arkadaşlar işte akıl yok ya. <laughs> Bak. <laughs> Halbuki burada dolu ya.
Evet, bugün de arkadaşlar tavuklarımıza et verdik gördüğünüz gibi. Fakat o kadar eti görünce demek ki biraz şaşırdılar. <laughs> Başka tavukların peşine koşuyorlar. <laughs> Kapışmacı oluyor şu an. <laughs> Halbuki herkese yetecek kadar et var burada. İran tavuğu biraz garipsedi. Dikkatimi çekti. İran tavukları şu an gerçekten garipsedi eti. Çünkü sanırsam ilk oluyor İran tavukları buradayken et veriyorum tavuklarımıza. Beç tavukları garipsedi ve tavukları inceliyorlar şu an. Anlamaya çalışıyorlar durumu. Ama bir tadına baksa görürsünüz o zaman. Haydi. <laughs> La yiyin, la yiyin. Ama da dolu ya. Hele, hele. <laughs> Şşş. Lan burada dolu al. <laughs> Korka korka yatabilirler. Arkadaşlar bugün bunlara gün boyu uğraşabilecekleri güzel bir uğraş. Şimdi ben buradan küçük bir kısımda şeylere vereceğim. Yani amaç ne olsun, uğraşsınlar. Yiyebileceklerini de değil aslında. Kapış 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 ha. Alan yedir, alan yedir. Şuradan bakalım ki. Şu büyük tayfalara verelim. Ne olacak? Merakla bekliyoruz. Bakın şimdi. Şu an ilk defa et yiyorlar arkadaşlar. Al. <laughs> Şu an ne olduğuna bakıyor. <laughs> Ay. Alan kaçır. Yiyeceğiz bir şey daha ya işte. Spor olsun size, al. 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 Al al al. Alın. Al. Pır. <laughs> Bir tane de yetmiş, bir tane bir tane. Evet, tadını alan bir daha da vermiyor. <laughs> Çekişirler. Daha bize yetecek adam var ya, derdiniz ne?
<laughs> Tuhaf ya, gerçekten çok tuhaf. Biraz daha götüreyim arkadaşlar, onlar yemeye çalışsınlar. Zaten. Evet, çekiş çekiş çekiş. <laughs> Elimi kıttın. Şerefsiz. Elimi gırtlama. La. <laughs> Bu çel adam kafayı bozdu onlarla. <laughs> Şu an bunlar arkadaşlar içeride gerçekten muazzam bir antrenman oluyor. Koşuşturuyorlar. Eti kapan kapana. Bunlara fazla aslında biraz daha getirsem iyi olur. Hemen getirelim. Burada zaten bayağı et var, onlara yeterli olacaktır. Evet çocuklar. Evet. Alın yiyin. Ve yiyebilirseniz. Alın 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 alın. Yeterli. <laughs> Ne oluyor kardeş? Neyse arkadaşlar, civcivlerimize de verelim bakalım nasıl garipseyecek miler yiyeceği. Onlara gayet ince ve şey şekilde doğradım. Civcivlerimiz ilk defa et yiyecek ve bunlara kırmızı özel et ayırdım. Alın bakalım. Al. Al. Garipsediler ama bakalım. Evet. Evet. Savaş başladı arkadaşlar. Savaşımız <laughs> başladı. <laughs> Allah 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 Allah. Şuna bak, ufacık <laughs> et bulandırır. Alın da alın. Hepsize yeter. Dada alan. Dışarı çıkmayın da. Evet şu an. Vallahi akılıyor bunlar da. <laughs> Birbirler. Evet. Şşt, kapıya çıkmayın. <laughs> İşler büyüdü arkadaşlar. Şu an anormal. <laughs> Evet.
Hadi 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 iyi. Neyse arkadaşlar, yeterince iş tamamdır. Civcivlerimizi de etlerini verdik. Evet, 3 dakikadan sonra beni izlediğiniz için gerçekten de teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmak için sağ köşede bulunan abone ol butonuna tıklarsanız gelecek videolardan haberdar olursunuz ve abone olursunuz. Videomu beğenmeyi unutmayın. Varsa sorularınız yorum düşün. Evet arkadaşlar. Alın şunları da. Al. Alın. Alın. Akşama kadar bunlarla artık bunlar cebelleşir durur. Evet. Akşama kadar spor yapsınlar. Koşun. Yeter. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.